Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim. Bir dakika. Evet. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Ray Malifalitiko Ray Salimalitiko Lay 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 lay. <laughs> lay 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 Ma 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 Sa ma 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 Loy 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 loy. <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim bu senin besten mi? Kendi bestem Bir de beste, iki tane besten daha var Onları ilerleyen dakikalarda Yerde alacağım dakika, sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime Tuvalette mi yaptın bu besteyi? <laughs> Yok Nerede? Kendi kendime gel, yani Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi ya? bilmiyorum <laughs> ya Ezberlemişim yani ...birden bire geldi. Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum. De şey. öyle <laughs> öyle bilmiyorum. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. ha. Çok güzel bir şarkı. Bakın. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki... ...trene bakıyorum ki... ...trenin üzerinde bir yazı yazıyor ki... ...o da Doğu Ekspresmiş ki... ...trenin içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de mahsus trene biniyorum ki ondan sonra Haydar İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de kendimi ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki mahsa tanışmak için ki ondan sonra bu da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi mahsus değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Kö